Herkese merhaba, ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dünyanın en değerli şirketlerini anlatacağım. Milyarlarca dolarlık değerleriyle dünya ekonomisine yön veren bu şirketleri videomuz içerisinde bulabilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Listemizin yirminci sırasında Çinli banka şirketi olan Bank of China yer almaktadır. Değeri elli bir milyar dolar olan banka geçen seneye göre yarım milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz on iki yılında kurulan ve üç yüz on bir bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük beşinci bankası konumundadır. Listemizin on dokuzuncu sırasında Çinli bir uygulama olan WeChat yer almaktadır. Değeri elli beş milyar dolar olan bu uygulama geçen seneye göre beş milyar dolar kar etmiştir. iki bin on bir yılında kurulan ve aylık bir milyar aktif kullanıcısı olan bu şirket dünyada en çok kullanılan dördüncü uygulama konumundadır. Listemizin on sekizinci sırasında Çinli banka şirketi olan Agriculture Bank of China yer almaktadır. Değeri elli beş milyar dolar olan banka geçen seneye göre yarım milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz elli bir yılında kurulan ve dört yüz yetmiş üç bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük üçüncü bankası konumundadır. Listemizin on yedinci sırasında Amerikan medya şirketi olan Disney yer almaktadır. Değeri elli altı milyar dolar olan şirket geçen seneye göre on milyar dolar kar etmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan ve yüz doksan beş bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük medya şirketi konumundadır. Listemizin on altıncı sırasında Çinli elektrik dağıtım şirketi olan State Grid yer almaktadır. Değeri elli yedi milyar dolar olan şirket geçen seneye göre beş milyar dolar kar etmiştir. iki bin iki yılında kurulan ve dokuz yüz on beş bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük elektrik iletim şirketi konumundadır. Listemizin on beşinci sırasında Japon otomotiv şirketi olan Toyota yer almaktadır. Değeri elli sekiz milyar dolar olan şirket geçen seneye göre altı milyar dolar kar etmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulan ve yetmiş iki bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük otomotiv şirketi konumundadır. Listemizin on dördüncü sırasında Amerikan telekomünikasyon şirketi olan A T and T yer almaktadır. Değeri elli dokuz milyar dolar olan şirket geçen seneye göre yirmi sekiz milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan ve iki yüz elli bin çalışanı bulunan şirket halen daha dünyanın en büyük telekomünikasyon şirketi konumundadır. Listemizin on üçüncü sırasında Çinli banka şirketi olan China Construction Bank yer almaktadır. Değeri altmış üç milyar dolar olan banka geçen seneye göre yedi milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan ve üç yüz kırk beş bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük ikinci bankası konumundadır. Listemizin on ikinci sırasında Amerikan komünikasyon şirketi olan Verizon yer almaktadır. Değeri altmış dört milyar dolar olan şirket geçen seneye göre yedi milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan ve yüz otuz beş bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük üçüncü telekomünikasyon şirketi konumundadır. Listemizin on birinci sırasında Alman otomotiv şirketi olan Mercedes-Benz yer almaktadır. Değeri altmış beş milyar dolar olan şirket geçen seneye göre beş milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulan ve yüz elli iki bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük on birinci otomotiv markası konumundadır.
Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca listenin sonlarında Türk firmaları da bulabilirsiniz. Tekrar iyi seyirler. Listemizin onuncu sırasında Çinli teknoloji şirketi olan Huawei yer almaktadır. Değeri altmış beş milyar dolar olan şirket geçen seneye göre üç milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan ve yüz seksen sekiz bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük altıncı teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin dokuzuncu sırasında Çinli sigorta şirketi olan Ping An yer almaktadır. Değeri altmış dokuz milyar dolar olan şirket geçen seneye göre on bir milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan ve yüz doksan bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük sekizinci sigorta şirketi konumundadır. Listemizin sekizinci sırasında Amerikan perakende satış şirketi olan Walmart yer almaktadır. Değeri yetmiş sekiz milyar dolar olan şirket geçen seneye göre on milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulan ve iki buçuk milyon çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük perakende satış mağazası konumundadır. Listemizin yedinci sırasında Amerikan teknoloji şirketi olan Facebook yer almaktadır. Değeri seksen milyar dolar olan şirket geçen seneye göre üç milyar dolar değer kaybetmiştir. iki bin dört yılında kurulan ve kırk sekiz bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük on dördüncü teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin altıncı sırasında Çinli banka şirketi olan I C B C yer almaktadır. Değeri seksen bir milyar dolar olan şirket geçen seneye göre bir milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan ve dört yüz elli bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük bankası konumundadır. Listemizin beşinci sırasında Güney Koreli teknoloji şirketi olan Samsung Group yer almaktadır. Değeri doksan beş milyar dolar olan şirket geçen seneye göre dört milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kurulan ve üç yüz on bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük ikinci teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin dördüncü sırasında Amerikan teknoloji şirketi olan Microsoft yer almaktadır. Değeri yüz on yedi milyar dolar olan şirket geçen seneye göre iki buçuk milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulan ve yüz elli bir bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük beşinci teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin üçüncü sırasında Amerikan teknoloji şirketi olan Apple yer almaktadır. Değeri yüz kırk bir milyar dolar olan şirket geçen seneye göre on iki milyar dolar değer kaybetmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan ve yüz otuz yedi bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin ikinci sırasında Amerikan teknoloji şirketi olan Google yer almaktadır. Değeri yüz altmış milyar dolar olan şirket geçen seneye göre on sekiz milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan ve yüz on beş bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük üçüncü teknoloji şirketi konumundadır. Listemizin birinci sırasında Amerikan online alışveriş şirketi olan Amazon yer almaktadır. Değeri iki yüz yirmi bir milyar dolar olan şirket geçen seneye göre otuz üç milyar dolar değer kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan ve sekiz yüz kırk bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük e-ticaret şirketi konumundadır. Listemizdeki tek Türk şirketi olan Turkish Airlines'ın değeri ise iki nokta bir milyar dolardır. bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulan ve otuz sekiz bin çalışanı bulunan şirket dünyanın en büyük yirmi yedinci havayolu şirketi konumundadır.
Dünyanın en değerli şirketleri bu şekildeydi. Eğer Dünyanın Enleri serimizin devamını isterseniz videolarımızı beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.